Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Mesut Usta.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi genç birisin ama bu işte yeni değilsin.
Evet.
Nasıl başladık, nasıl ilerledik, burayı nasıl kurduk, bir hikayenizden bahsedelim.
on üç yaşında bu mesleğe başladım. Bir ustamın sayesinde. Komşumuzdu. Kendisi beni bu işe teşvik etti.
Hı hı.
Öylelikle bir de öğrenme hevesi vardı zaten.
Hı hı.
Devamlı kendim, aynen çok meraklıydım.
Meraklıydın da.
Hani bu mesleğin devamlı üstüne katabilmek için çabaladım. Gecemi gündüzeme kattım.
Hı hı.
Ha, çok şükür kendi dükkanımı açtım. Kendi dükkanımda işletiyorum.
Hı hı. Ne kadar oldu burayı açalı?
Bir sene oldu hemen hemen.
Oldu, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tabii o zaman burada pişen lezzetlerimize gelelim. Neler yapıyoruz? Ben pasta, kurabiye dedim ama çeşitleri de çok tabii ki.
Tabii tabii. Hani spesiyel ürünlerimiz var.
Hı hı.
Ee, fıstıklı, fındıklı, frambuazlı çeşitlerimiz, tart çeşitli tabii ki.
Beğenilen bir ürün, evet.
E, tahinli gelinciklerimiz var. İçerisi helvalı gelinciklerimiz var.
Hı hı.
Frambuazlı, çikolatalı, normal dökme çikolatamızı da yapıyoruz kendimiz.
Hı hı. Hı hı.
Hani İzmir bombamız, kurabiyelerimiz, simitlerimiz, poğaçalarımız hepsini kendimiz üretiyoruz zaten.
Hı hı. Tabii günlük üretimi.
Tabii ki de.
Hı hı. Özellikle simit, poğaça konusunda da iyisiniz.
Tabii ki.
Kaç çeşidimiz var bu noktada simit ve poğaçada?
Simit, poğaçada hemen hemen on beş yirmi çeşit ürünlerimiz vardır yani.
Hı hı.
Devamlı günlük taze çıkıyor hepsi zaten.
Hı hı. Hı hı. Kendiniz yapıyorsunuz hamurundan pişirilişine kadar.
Tabii ki. Tabii ki de.
Hı hı. Peki iyi bir simit veya poğaça hazırlamanın püf noktaları nedir ya da neden beğeniliyor simitleriniz ve poğaçalarınız?
Hakkını verdikten sonra lezzetli çıkacağına eminim.
Hı hı.
Hani bir şeylerden kısmak yerine bir şeyleri fazla koymak daha lezzetli yapar ürünü.
Hı hı. Tabii unu, yağı zorundayız.
Tabii kaliteli kullanmak zorundayız onları.
Malzemeler de önemli.
Tabii ki.
Ee, gerçekten sağlıklı, günlük, taze üretim çok değerli. Bunu sağladığın için de kutluyorum.
Tabii ki de. Çok sağ olun.
Bereketli, bol kazançlı bir sene diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.